İyisin değil mi? Ha? İyisin değil mi? Merak etme. Merak etme, hesabı dürülecek. Sana bunu yapanların hesabı dürülecek. Topları kaçırıp gemiye yükleten, onları satmak için Dorya'yı çağıran, kardeşimi kaçıran Ayas Paşa.
Hayreddin Reis, hükümdarımızın emridir. Ayas Paşa zindana atılacak. Sadaret mühürü elinden alınacak.
Dua et ki adil bir hükümdarın memleketindesin.